Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lily'yi alıyoruz. 100 kredi kaldı onda. Brawl Pass'tan. Hazırsanız 3, 2, 1 ve aldım. Geldi. Hayırlı olsun. Haydi dedik. Gizemli melodi tabii ki. Melodi haydi. Burada da var. Aldık. 140. Şimdi Lily ile bir maç atalım hemen. Gir. Şunu 5 seviye. 2, 3, 4, 5. Seç dedim. Maça girdim. Bu arada yumurtalar falan hepsi gitti. Mega kumbara geldi tekrar. Şimdi şu Penny'yi bir öldürek. Tamam. Bu arada Lily iyi karakter. Değiştirme varsa alın. Şöyle saldır dedik. Uy, tek attım be. Şöyle. <laughs> Yaprak gibi bir şey fırlatıyor. Şimdi Pam sen şuradan şöyle gebermiyor ki. Aha. Öldü. Hesaplaşma. Şu yükleri alsam. Ben yükleri kıracağım. Adam gelirse döveriz. Ölür. Tamam, sen buradaysan. Bir koy. Evet. Bu işler böyle. Hadi bir efsanevi gelir mi? Rare. Anca rare geliyor. Evet. 14.000 kupaya son 100 kupa. Oradan da 80 kredi. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.